Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölüm fotoları geldi. Ben de bu fotoları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.